Emanetin ganimet. Mesela emanet veriyor. Adam ganimet gibi el koyuyor. Bir daha vermiyor. Zekatın da altından zor kalkılacak bir borç olarak ittihaz edilmesi, yani büyük bir bela gibi görülmesi, para dağıtmanın, Allah rızası için insanları sevindirmenin bela gibi görülmesi, dini eğitime önem verilmemesi, ahiret inanan, dünyaya da bağı olmayan insanlar için önemli bir bilgi. Ama Peygamber Efendimiz bak nasıl açıklıyor. Bu olaylar diyor Tirmizi'de Mehdi'nin çıkış alameti ve kıyamet alametidir diyor. Dine önem veren, İslam'a önem veren için bak her türlü bilgi var. Erkek zevcesine, hanımına itaat edip annesine karşı geldiği zaman hakikaten karısına çok düşkün oluyor ama annesinden nefret ediyor. Arkadaşını yaklaştırıp babasını uzaklaştırdığı zaman, mesela arkadaşının yanında babasına saldırganlaşıyor. Arkadaşı için babasına hakaret edebiliyor. Mescitlerde sesler yükseldiği zaman, mescitte mesela Kur'an okuyor, adam konuşuyor, sohbet ediyor, tavanın süsünden bahsediyor, nakışlarından bahsediyor. Bağıra bağıra konuşuyor. Yani bir uğultu oluyor bak mescitlerde sesler yükseldiği zaman. Şu an ahir zamanda oluyor işte bunlar. Kişiye şerrinden korkulduğu için ikram edildiği vakit. Mesela adam pislik ve tehlikeli oluyor. İnsanlar çekindiği için onun dediği gibi hareket ediyorlar. Ona göre hareket ediyorlar. Yani ya hediye veriyor, ya nezaket gösteriyor, para veriyor. Yani bir şekilde destekliyor çekindiği için. Bu da kıyamet alametidir diyor. Mehdi'nin çıkış alametidir diyor Peygamberimiz.